Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. En iyi on Kore filmleri. Son yıllarda sadece Türkiye'de değil, Amerika gibi dünya piyasasını yöneten film fabrikası ülkelerde de çok seviliyor Kore filmleri. Öyle ki, Hollywood'da Kore filmleri uyarlanıyor, Türkiye'de Kore dizilerinin uyarlamaları çekiliyor. Üstelik tek türde de değil. Romantik, komedi, korku ve diğer pek çok türü izleyici tarafından ilgiyle izleniyor. Neden Kore filmleri ilgi görüyor derseniz, bunun pek çok sebebi olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bizim ülkemizde aile yapısında bazı benzerlikler olduğu görülüyor. Zengin kız, fakir oğlan temalı duygusal Kore filmleri bizdeki Yeşilçam dönemini hatırlatıyor. Tüm dünyanın sevgilisi olan genç Kore müzik gruplarından oyuncular bu filmlerde rol alıyor. Ve tabii ki çok iyi aksiyon sahnelerinin yer alması izleyicinin ilgisini cezbediyor. Kore Film Tavsiye Listesi. Tüm bu ilgi çekici özelliklere dayanarak Kore filmi izlemek isteyenler için I M D B'de en yüksek puanları alan en iyi Kore filmleri arasından on filmi listeledik. Parazit, iki bin on dokuz. Pek çok otorite tarafından son yılların en iyi Kore filmi olarak gösterilen Parazit, iki bin on dokuz yılı yapımı bir film. Özellikle güçlü senaryosu ve kurgusu ile öne çıkan filmin konusu zengin Park ailesi ve fakir Kim ailesi arasında geçiyor. Sokak kültürüyle büyümüş olan Kim ailesinin çocukları, nasıl kolay yoldan zengin olunacağı konusunda kendilerini oldukça geliştirmiş durumdadır. Ve Kim ailesinin yolu bir şekilde Park ailesi ile kesiştiğinde ne yapacaklarını çok iyi biliyorlardır. Çocuklar terapist ve öğretmen olarak bir şekilde ailenin içine girerler. Park ailesini sömürebildikleri harika bir ekosistem yarattıklarında ise ailenin yanına gelen yeni bir misafir her şeyi tehlikeye atacaktır. İhtiyar Delikanlı, iki bin üç. Cannes Film Festivali'nden büyük ödül alan İhtiyar Delikanlı filmi, Japon mangasından esinlenilerek çekildi. Kaçırılıp uzun yıllar bir hücrede esir tutulan Dai Su adlı bir adamın yaşadıklarını ve serbest kaldıktan sonra peşine düştüğü intikamı konu alıyor film. Durduk yerde on beş yıl hapsedilip sonra bir anda kendisine verilen lüks kıyafetler ve parayla bırakılan Dai Su konuyu anlamaya çalışırken çok daha büyük bir planın parçası olduğunu keşfediyor. Ayla, iki bin on yedi. Senaristliğini Yiğit Yüralp'in, müziklerini ise Fahir Atakoğlu'nun yaptığı film, bin dokuz yüz ellili yıllarda Kore Savaşı döneminde yaşanan gerçek ve bir o kadar da dramatik bir hikayeyi anlatıyor. Savaşta görevli bulunan Astsubay Süleyman, savaş bölgesinde o karmaşanın ortasında kalmış beş yaşında Koreli bir kız çocuğu bulur. Süleyman Astsubay kıza sahip çıkar, onu birliğe götürüp Ayla adını verir. on beş ay boyunca baba kız gibi olan ve birbirine sevgiyle bağlanan ikili, Astsubay'ın Türkiye'ye dönmesi gerektiği noktada hüzünlü bir ayrılık yaşamak zorunda kalır. Süleyman Astsubay her şeyi dener ama onu evlatlık alamaz. Bundan sonrasında buluşup buluşamayacakları ise bir muammadır.
Umut, iki bin on üç. Gerçek bir hikayeden esinlenilerek çekilen Umut filmi, sekiz yaşındaki bir kız çocuğunun okula giderken alıkonup tecavüz edildikten sonra yaşanan olayları anlatıyor. Hem çocuğu hem de ailesini derinden yıpratan bu korkunç olayın ardından birlikte ve çevredekilerin desteğiyle her şeyle nasıl baş ettiklerini izleyeceksiniz Umut filminde. Hücre yedi Mucizesi, iki bin on üç. Kızını çok seven zihinsel özürlü bir baba ve onu çok seven kızı arasındaki hikayeyi anlatıyor Hücre yedi Mucizesi filmi. Suçlu olmadığı halde tecavüz ve cinayetle suçlanan baba Yong-gu, hapse atılır. Bu süreçte azılı suçlulara bile kendini sevdirir. Aynı dönemde bir hukuk fakültesi öğrencisi olan kızı Yesung, onu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapar. Bir gün, Yong-gu hapishanedeki çete liderlerinden biri olan So Yang-ho'nun hayatını kurtarır. Bunun altında kalmak istemeyen ve ona bir iyilik yapmak isteyen çete lideri, kızını çok görmek isteyen Yong-gu'ya yardım etmek için mucize yaratmaya çalışır ve plan yapmaya başlar. Hizmetçi, iki bin on altı. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda geçen Hizmetçi filminin konusunda bir dolandırıcının kiraladığı hizmetçiye ve onun hanımefendisine duyduğu gizli aşka odaklanılıyor. Herkese kendini bir kont olarak tanıtan zeki bir dolandırıcının yeni hedefinde saf görünümlü Japon varisi Lady Hideko vardır. Onun zenginliğini ele geçirmek ve kendisine aşık etmek ister. Suk Hei ise ona yardım etmesi için Lady Hideko'ya hizmetçi olarak tutar. Fakat hizmetçi bunlardan habersiz bir şekilde Lady'ye aşık olur. Hal böyle olunca işler dolandırıcının planlandığı gibi ilerlememeye başlar. Cinayet Günlüğü, iki bin üç. Film, bin dokuz yüz doksanların sonlarına doğru baskıcı bir tavır sergileyen askeri yönetimin altında bulunan Güney Kore'de geçer. Her gün daha da ağırlaşan baskı ve sansürler halkı çileden çıkarmış durumdadır. Bir gün bir kadın tecavüze uğrar ve vahşice işlenmiş bir cinayete kurban gider. Konuyu çözmesi için yerel dedektif Park Do-men göreve getirilir. Fakat yöntemleri yanlıştır ve konudan uzaklaşır. Durum böyle olunca yerine S E O getirilir, cinayetlerse devam etmektedir. S E O'nun başarılı olup olamayacağı ise merak konusu olur. Dogani, iki bin on bir. Gerçek olaylara dayanan Dogani filmi, işitme engelli genç öğrencilerin uzun süre boyunca öğretim üyeleri tarafından cinsel saldırıya uğradığı bir işitme engelliler okulunun hikayesini anlatıyor. Kızının ameliyatını yaptırabilmek adına para kazanmak için uğraşan Gang In-ho, Gwangju'da işitme engelli çocuklar için hizmet veren bir okula atanır. Ancak orada keşfettiği şey çirkin bir gerçektir, çocuklar öğretmenleri tarafından fiziksel ve cinsel istismara uğramaktadır. In-ho, çocuk hakları için savaşmaya ve okulda işlenen suçları ifşa etmeye karar verdiğinde, insan hakları aktivisti Seo Yujin ile işbirliği yapar. Ancak o ve Yujin, okulun müdürü ve öğretmenlerinin ve hatta toplumdaki polis, savcılar ve kiliselerin bile gerçeği örtbas etmeye çalıştığını çok geçmeden fark eder.
İlkbahar, Yaz, Sonbahar, Kış ve İlkbahar, iki bin üç. Görselliği ile hayli dikkat çeken film, muhteşem doğanın içinde, gölde yüzen bir evde geçiyor. Fazlasıyla izole olmuş bir tapınakta Budist bir keşiş ve rahip adayı genç bir çocuğu izleyeceksiniz İlkbahar, Yaz, Sonbahar, Kış ve İlkbahar filminde. Tüm bilgeliği ve şefkati ile çocuğu yetiştiren yaşlı rahip, ona bildiği her şeyi öğretir. Yaşı haylice büyüyen çocuk artık bildiklerini gerçek hayatta uygulayacaktır. Modern dünyaya kısa sürede ayak uyduramaz ve başına beklemediği olaylar gelir. Boş Ev, iki bin dört. Motosikletiyle seyahat etmeyi seven Tasuk, konaklamalar için ilginç bir yönteme sahiptir. Tatil için evlerini boş bırakan insanları takip ederek, onların evlerinde kendine kısa süreli hayatlar kurar. Ancak iyi niyetli olan Tasuk, bu konaklamaları karşılıksız bırakmamak için kaldığı evlerdeki bozuk cihazları tamir eder ya da farklı iyilikler yapar. Her şey güllük gülistanlık devam ederken, konakladığı evlerden birinde yalnız olmadığını fark edince işler karışmaya başlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.